Bu yıl düzenlediğimiz sünnet organizasyonumuzu eşsiz bir konforla vatandaşlarımızın takdirine sunuyoruz. Çocuklarımızın hastane ortamından ayrıştırıp sadece kendilerine hizmet veren bir kapıdan içeri alarak ebeveynleri refakatinde odalarında ağırlıyoruz. Ağustos sonu gibi düzenleyeceğimiz sünnet şöleni ile de çocuklarımızın hediyelerini takdim edip ailelerimizin bu özel günlerini anlamlandırmaya çalışacağız.
Ortamımız da çok hijyenikti, güzeldi. Uzman doktorlar eşliğinde çok güzel bir şekilde hallettik.
Ücretsiz olması da bizim için biraz daha artı oldu.
Hiç korkmadım, acımadı da. Ben hiç korkmuyorum. Mutluyum sünnet olacağım için.